Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M M iki oynayacağız. Hadi o zaman oyuna geçelim çünkü tur başlayacak. Bu arada ben hileli oynuyorum. Rob- Robux almadım. Uf, katilim, katil. Ya ama bunlar çok iyi oynuyor. Ben bok gibi oynuyorum. Hı. Öleceğim bak kesin. What's that? Geber. Kaç kaç kaç. Uf, şerifmiş. Bu ne? Salak. Lan oradaymış. Oğlum bu silah niye elinde gözükmüyor? Koş. Atlayarak gitmem lazım. Meslek sırtı çünkü bu. Hop. Sıkıştı. Lan. Lan çıkamadım. Sen orada kal bebek. Ya çık. Dayı çıkamıyorum. Ya onlar kazanacak şimdi.
İlk defa kazandım. Yani iyiymişim. Kötü dedim kendime falan da iyiyim. Perfect. Haha, ağla Şerif. Ben nereye gidiyorum? Cici. Gel gel. Kolaydı. Hemen şunu bir görünmez yapalım güçleri. Oldu. Hadi bakalım. Masum şaşırmadım. Evet, benim burada bir saklanma alanım var. Koş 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 koş. Ay, nereye gidiyorum? Yoluna kadar. Koş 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 koş. Bulana kadar. Evet. Burada bekliyorum Şerif. Şerif ölene kadar. What's that? Şerif onları çok iyi oynuyor. Bilmiyorum, yangın var. Yıkılıyor dünya aşkından. Darmadağın olsam of aman. Aşkın. Ya ben hiçbirini sevmiyorum. İşaretlemeyeceğim. La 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 la. Şu A F K galiba. A F K. A F K. Şu ha açıldı. Hele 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 hele. Bunun da nereye gittiğini ne bilmiyorum. Çok kötü bir yer bence. Hiç sevmiyorum ben. Hoştu lan. Bütün dünya bana aynı olsa. Kim öldü acaba? Bak ben hissetmiştim bu katil diye. Hop hop kaçın, ben biraz sorum. Oha. Çok iyi oynuyor katili. Ama benim kadar iyi değil. <laughs> Neyse. Bütün dünya, oha bayağı bir kişi öldürmüş şimdiden. Bakalım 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 bakalım. Oo daha varmış. Çok. Bir dakika. Hı, tamam. Şuradan kıyafetlere bakalım, ne dersiniz? Hele. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayatlar olsa. Hmm. Ya çık. Çıkmıyor. Hmm. Üf, Şerif öldü mü dayı? Gelin denize gidelim, ne dersiniz? Araba gelmiyor. İyi geçelim biz de. <laughs> Hayat ona inansa, birlik olsa, so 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 so. Üf, jete bineceğim. Binemeyeceğim. Evet, ben şoför alacağım. La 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 la. Çekilin yoldan, Dilanur geliyor. Evet. Ha, taşmış. Evet, katil kazandı. Bana inansa, bir inansa, olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa. Ya benim şansım hiç Türk çıkmıyor. Otel tabii ki. Bu nasıl ki merak ettim. Şu kızın avatarı güzelmiş. Evet arkadaşlarıma bakalım. Ablamı davet edeyim. Buna davet edeyim. Bu zaten cinayet gözümünde. Ben tek bir tane şey içtim. Üf. Neyse Şerif'in silahını belki. Belki. Bunlar Şerif'le çok iyi oynuyor ya. La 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 la. Oh, set Papa Pinko. Ya dayı benimle çekil ya. Dans ediyorsunuz maşallah. Evet. Bir inansa, hayat bayram olsa. Bu ölmüş bu kız.
Ay katil. Ya sabır arkamdan tuzak kurmuş. Arkadaşlar on dakika olmuş. Son bir maç daha atacağım, videoyu kapatacağım çünkü izlenmiyor. Hmm. Evet. Koş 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 oralara kadar. Koş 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 buralara kadar. Yine tabii ki de otel. Delin Sarar. Sabır. Sizin seçeceğiniz yerim ben ya. Kızlar really perfect. Üstüne beyaz gömlek. Yapma bu yoldan geri dönmek. Sunset aynı berber. Üstüne devamını unuttum. Üf, yine maaşım. Ben yine burada duracağım. Bana ne? Hep saklanıyorum. Çünkü bunlar çok iyi oynuyor. <laughs> Lan bu ne? Oha dayı. Çok iyi oynuyor bunlar. Artık kapanışı yapalım. Artık. Yani, yani. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videonun da daha sonuna geldik. Hmm, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.